Sizi tanıyabilir miyiz?
Güslüm Çalı.
Gülsüm.
Güslüm Çalı.
Güslüm.
Evet.
Abla yanlış mı yazılmış Güslüm olmuşsun?
Doğrusu yazılmış.
Anlamı ne?
Anlamı 12 İmam adısı.
Güslüm.
Evet.
Bak öğrenmiş olduk. Sen bu köye gelin mi geldin? Bu köylü müsün?
Bu köye gelin geldi.
Nereden?
Zivar. Yayla konak.
Yayla Konak'tan.
Evet.
Şey demişsin ya, bizim biraz önce kameramana demişsin ya ben geldim ama lanet olsun pişmanım.
Herkes köyüne sever.
Ya sen pişman mısın?
Herkes doğduğun yerden
Sen demişsin ki ben bu güneşleri bir türlü sevemedim.
sevmedim. Herkes köyüne sever. Herkese severim.
Heh.
Adamın köyü başka. Yeri başka. Bizim yere dağ, her şey meyve var, zevze var. Hiç eksik bir şey yok.
Güneşli de yok mu?
Güneşinde ne var? Büstan yok. Bağ, bir tane bağ var. Ne var?
Zaten ben sana bir söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle.
Bu programı izledikten sonra baban senin odanı ayırsınlar. Baba evine gönderirler seni.
<laughs> Göndersinler.
He, hazırsın.
Oy, nasıl? Elə ne sevinlik var.
Peki abla senin de sesin güzelmiş ya.
Yok ya, ses güzel <laughs> değil.
Varmış varmış. Var mı sesi ablamın?
Yok. Ha.
Şşş. Hadi hele bir.
Hoş geldi, safa geldi.
Hoş bulduk.
Ha, iyilik.
Nasılsın anacığım? Ne var ne yok? İsim?
Gari tekçe. Gari tekçe, gari tekçe.
Garik.
He.
Anlamı ne isminin?
Bilmem. Ha vallahi kulağım küpeli.
Ne yani Garik?
Küpelerin ismi var ya.
He,
Kürtçe garip garip diyor.
Ha küpeye Garik derler.
Hı.
Bundan dolayı Küpe abla yani senin ismin.
<laughs>
Mini minnacıkmış. Küpenin ismini vermişler.
Ha.
Peki Garik abla.
Güzel oğlan. <laughs> Şeytan.
Sen beni tanıyor musun?
Ha, çok çok poçkum.
Ha ben de elini öpeyim ver.
Sağ olasın.
Para istemiyorum senden, <laughs> tamam ver.
La para ne kadar seviyorsun sen ya?
<laughs> Peki ablacığım.
Parayı ne yaparsın sen?
Hmm.
Köy yerinde yaşantı nasıl? Köy hayatı nasıl?
Hepsi iyi. İyilik olsun, kardeşlik olsun, iyiler.
O değil.
Neyle?
Yani dostlukları değil. Köy hayatı.
İyi. İyi, hepsi günler geçiyor, hepsi iyi.
Günler geçiyor.
Nasıl geçiriyorsun gün? Neler yapıyorsun?
Kalbini iyi oldu, hepsi iyi.
Neler yapıyorsun sen ama?
Neler yapıyorum? <laughs>
Ya şimdi sen uyandın. Tarlaya mı gidiyorsun?
İnek var, tütün var, ekmek yapıyor, ineğini yemi veriyor, sulalıyor, işte <laughs> veriyor, veriyor.
<laughs> Vursaydın. <laughs>
Kamışından kamış dedim, kadar.
Ablacığım merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Sizi tanıyalım.
Sağlar Çağlar.
Efendim?
Sağlar Çağlar.
Selver Çağlar.
Çağlar.
Ablacığım siz peki bu köylü müsünüz?
Ne?
Gelin mi geldiniz?
Bu köyümde gelin de geldim. Yani bu köyüne.
Ya bu köydeyim. Bu köyde doğdum, bu köyde gelin oldum.
İyi yapmışsın.
Yapmadım yani.
Niye?
Hiç sevmiyorum.
Köyü mü sevmiyorsun?
Köyü seviyorum, arkadaşı amcamın oğlu yaptı.
Ha, kocanı sevmiyorsun sen.
Koca da seviyorum.
Neyi sevmiyorsun sen? Neyi sevmiyorsun?
Yok işte köyde sevmiyorum, gelin oldum.
Şimdi siz severek mi aldınız?
Yok ben küçüküm. Babam vermişler.
Zorla mı?
Ha ben bilmiyorum ki. Ben oynamışım dedi gel sen nişan olur.
Kaç yaşında evlendin?
Ben 20 sene oldu iyi anladım. Ben küçüküm vermişimler. Nişan yapmışlar.
Tamam da kaç yaşında evlendin sen?
20.
Ya 20 yaşta küçük değil ama.
Ama küçük de.
Beşik kertmesi mi yapmışlar?
Ha, beşik kertme yapmışlar.
Peki beşik kertmesine karşı mısın?
Tabii karşı. Nasıl karşıyım?
Ne diyorsun beşik kertmesi yapanlara?
Yapmasın kimse.
Şimdi sen halinden şikayetçisin o zaman.
Tabii babamla annemle şikayetliyim. Ben küçükle vermişim, ben bilmiyorum.
Belki büyüseydin
Yapmam.
yapmazdın.
Yok.
Almazdın herifi.
Alırım da yani. Almam.
Pazarlık eder alırdın.
Tabii.
Ne isterdin? Pazarlığın ne olurdu?
O ne olursa yani.
Bir sefer Adıyaman'a yerleşeceksin.
Tabii. Yok Adıyaman sevmiyorum.
Sen Adıyaman'a da razı değilsin.
Yok.
Nereye peki?
Ya başka bir yerde.
Ankara, İstanbul.
Ha, uzakta olsun.
Ya çok küçük ideallerin var senin de.
İşte.
Peki ablacığım, köy yerinde hayat nasıl?
Ha.
Yaşam nasıl?
Berbat.
Sevmiyor musun köy hayatı?
Yok, köyde seviyorum yani. Adıyaman'ı sevmiyorum. Şehirde sevmiyorum, köyü seviyorum. Yine berbat yani.
Günler nasıl geçiyor? Neler yapıyorsun?
Günler sabah saat 5'te kalkıyoruz.
5'te.
Evet. Okum gelmiş sabah. Şey ineklere yem veriyorlar, süpürüyorum. Sabah çocuklar okula gidiyorlar. Yemekler klor yapıyor. Bir köyde de klor basılma yapıyoruz.
Ablacığım seni tanıyalım bir.
Tanıyor.
Tanıyalım.
Hüsnü Çalı.
Niye kızıyorsun ki?
Hüsnü Çalı yok kızmam.
Niye kızarak söylüyorsun?
<laughs> Yok yok kızmıyorum.
Yani kızıyorsan gideyim.
Kurmancı zona, Türkiye ne zona?
Kürtçe bir.
<laughs> Türkçe değil mi o?
Kürtçe bir, Kürtçe.
Kürtçe ne zona? Kurmancı değil mi? Atar kurmancı değil mi?
Tamam hari ben de hari.
Hayrati, nafati.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin? Keyif rında.
İyiyim.
Hoşe.
Kepirinde, ihtiyacında.
Hoşe hoşe.
Hoş, soğuyor tayırında.
Çirdike. Şimdi bizimki ben konuşuyorum ama doğru konuşuyor mu?
Tu doğru tabii. Tabii tabii.
Hari.
Tu Türkiye beyaz kurmancı be.
Ha ben Türkçe konuşayım, sen Türkçe cevap ver. Tamam. Peki.
Az ye ta fam dikim te jê fam dikim.
Peki köy hayatı nasıl? Köy yaşantısı nasıl?
Köy hayatı rında.
Güzel.
Güzel.
Beğeniyorsun.
Beğeniyor.
Peki sen bu köylü müsün?
Tabii bir köylü. Bir köylü.
Peki sen severek mi aldın yoksa zorla mı verdiler seni?
Severek. Yok, zorla değil. Severek.
Sevdin aldın.
He.
Kaç yıl sevdiniz birbirinizi?
Küçüktü.
He?
Küçük ma rom kaydome.
Küçüktü.
He.
E peki sen küçüktüm diyorsun.
He.
Aklım ermiyor diye de peki aklın ermiyordu da sevgiye aklın nasıl eriyordu?
Tutun amroni se ke ame belli karena. O ma
Kocası İsmail ha.
İsmail abi mi? He. Peki bulmuşsun tabii lokum gibi de adamı. Değil mi? <laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
Hı? Şaka.
Hayırdır, türkü mü söyleyeceğim bize?
Yok, da sen verdin.
Sen elinde ne geziyor mikrofon?
Ben bilmiyorum.
Ne geziyor mikrofon sende? Peki abla.
Ha?
Sen sunucu olsaydın nasıl röportaj yapardın?
Hı.
Ablamla da yap da görelim. Sunucu sensin hadi.
Ha.
Hadi sunucu sensin.
Khiri. Khiri. Novime.
Ben bak sunucu sensin, sen onunla röportaj yap.
Da khiri khiri.
Ha, mikrofonu da tut böyle röportaj yap.
Konudan geçti.
Sor.
Hadi bir.
Gider bir kamera
O da Ayşe çala.
Ya sen söyleme. Sen ona sor ona.
Khiri novitaçi.
Dövme hayriye.
Sor nasılmış, iyi miymiş, ne iş yapıyormuş?
Nasılsın? Tabii.
Katın
Peki abla gel sunucu sen ol.
Ha.
Ha.
Heh.
Ayşe sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
Daha sağ ol, teşekkürler. Nasıl mı?
İyi, iyi, iyi.
Daha çocuklar nasıl?
Çocuklar iyi.
Mal durumu nasıl?
Durumu normal işte. Geçiyor. Normal geçiyor.
Daha da
İşte.
Daha ne var ne yok?
çocukları okul var nasıl?
Çocuklar iyi. İşte geç.
Ben de pek iyi bilmiyorum da yani.
İyi. İyi değil.
Peki alayım.
Geçiyor. Hı.
Joker hakkını kullan. Kullanacak mı Joker hakkını?
Akıl yok. Atarki ne zamanız?
Evet ablacığım seni bir tanıyalım şimdi.
Hı. Tabii ne zaman Türkiye?
Novata Çiye.
Normal işe çalı.
Ha bak aynı kanala geçince nasıl anlıyor.
Hı. Hı.
Keyfin de hoşe.
İyi rında, itaş rında.
Bayram nasıl geçiyor?
Güzel.
He?
Güzel, güzel, iyi geçiyor. Rınd rovri.
Peki eski bayramlar mı güzeldi şimdiki mi?
Şimdi güzel.
Ne var şimdi?
Şimdi güzel işte, her bir şey var rında.
Hayriye Tekçe.
Hayriye Tekçin ne yapar? Gününü nasıl geçirir? Neyle uğraşır?
Vallahi hayvanla gel işte, yem veriyorum, uğraşıyorum, suluyorum, işte tütün uğraşıyorum.
Günü böyle geçiyor.
Rezillik geçiyor işte.
Köy hayatını seviyor musun?
Valla normal, çok sevmiyorum da.
Merkezde oturmak ister miydin?
İsterdim ya işte, elime geçmedi.
Olmadı.
Hı hı.
Peki hayırlı. Evet şimdi arkadaşlar, gençler. Sizin köy yerinde akşamları yaptığınız oyunlar var mı? Ne yaparsınız? Saklambaç oynarsınız. Başka?
Çelik çokmak.
Kızlar oturup bir şey yapmıyor musunuz siz hiç? Elleri vurup mu oynuyorsunuz? Beştaş mı oynuyorsunuz? Sohbet.
Ders çalışırız, ders.
Ders çalışıyorsunuz. Hiç öyle bir gözde yok ama sizde.
Benim gözlerime bak.
Yok yok. Polim yapıyorsunuz siz. <laughs> Peki aranızda sesi güzel olan var mı?
Adım Bahar.
Bahar.
Soyadım Tekçe.
Bahar, sesim güzel dedin geldin. Bakalım sesin güzel mi değil mi? Hadi bir oku bakalım.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. 49 yıl bu yollarda, ovada çöllerde, düşmüşem gurbet ellere gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Şaşar Veysel iş bu hale, gah alaya gahi güle. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.
Peki yüreğine sağlık. Teşekkürler. Şimdi köy yerinde dediniz ki oyunumuz yok. Değil mi? Biz böyle masrafsız bir oyun bulalım mı size? Gel. Sen bir. Sen iki. Aa bak biz bu ablamızla o kadar sohbet ettik. Bir dakika. Gülseren miydi senin adın?
Gülden.
He?
Gülden.
Gülden. Şimdi sen biraz önce bana başka bir isim söylemiştin. Yalan mı söyledin?
Yok.
Kandırıkladın mı beni? Ne demiştin? Başka bir ismin daha vardı hani.
Biri Gülcan, biri Gülden.
Bir Gülcan, bir de Gülden.
He. He.
Sen hangisisin?
Bir de gele.
Bir de ne?
Bir de gele.
Güle. Sen hangisisin şimdi bunlardan?
He?
Hangisi sensin?
Ben buyum.
He?
Gülden.
Gülden okula gidiyor musun?
Yok.
Niye gitmiyor?
Arkadaşlarım gidince ben de gideceğim.
Şimdi en azından köy yerlerinde kimisi çocuğuna oyuncak alamıyor. Bu oyunu bilmeyenler var ise masrafsız bir oyun. Şimdi bu oyunu oynarken tek yapacağımız şey arkadaşlar 5 ve 5'in katlarında 5, 10, 15, 20, 25 hangimize gelirse bom diyecek. Süratli bir şekilde durmak yok. Kim bakalım finale kalacak? Tamam mı? Bak benden başlıyor. 1, 2 diye böyle devam edeceğiz. 1.
2.
4. Bom.
6.
7.
8. 9.
Bom.
11.
12. 13. 14.
Çık. Sen çık. Sen çık. 1.
2.
4.
5.
Çık. Elendi. Sen ancak bu akılla tarlaya bahçeye devam. Sen çık çık çık. Çıkın oradan bir yerimizi daraltma. Gel ablam. Final benim olmalı. 1.
2.
4.
Bom. 6.
7.
8.
9.
1.
Ulan kala kala elimizde bir mevcut erkeğimiz kaldı. Bunun değerini bilelim. Evet 1.
2. 3. 4. Bom.
6.
7.
8.
9.
Bom. 11.
12.
Siz de eğlendiniz.
Ben aslında senin yüzünden yandım. Yavaş gittin.
Vallahi. Tamam hadi. Ben mi başlatayım?
Tamam.
1.
2. 3. 4. Bom.
6.
7.
8.
9. Bom.
11.
12.
13.
14. Bom.
16.
16.
Bir dakika. Dur.
Başlar mı?
Al devam edin biriniz. Başla.
1.
2. 3. 4.
Bom.
6. 7. 8.
9.
Bom. 11. 12.
13.
14. Bom. 16.
17.
18. 19. Bom.
21.
Sen de çık. Gel.
1. 4.
6.
7. 8.
9.
Bom. 10.
Finalistlerimiz kaldı. Gelin. İki kişi geçin yan yana. Yan yana gelin gel. Finalistlerimiz kaldı.
1. 2. 3. 4. Bom. 6. 7. 8. 9. Bom. 11. 12. 13. 14. Bom. 16. 17. 18. 19. Bom. 21. 22.
Fatma kazandı.
Fatma.
Efendim.
Şimdi seni bir tanıyalım.
Adım Fatma Tek. Soyadım Fatma Tekçe.
Şimdi sana, gerçi yanında yok ama Mehmet Balaban'ı duydun mu?
Evet.
Mehmet Balaban'ın CD'sini göndereceğim.
Hı, tamam.
Tamam mı?
Evet.
Hediyen o. Mehmet Balaban'ın CD'si. Ben biraz önce senin yüzünden yandım. Gel. Finaliste biz şimdi. 1, 3, bom, 7, 9, 11, 13, 10.
2, 4, 6, 8, bom, 12, 14.
Demek ki sende değilmiş, bendeymiş. Evet sevgili dostlar, bugünkü birlikteliğimizin burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eski ismi Lif, şimdiki ismi Güneşli Köyü halkına, köylülerine sonsuz sevgiler, saygılar diyorum ve şu ana kadar... Yenge nerede? Yenge Tıkrotiye.
Hoş bulduk kurban, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Sen şimdiye kadar neredeydin?
He?
Sen şimdiye kadar.
Çocuklar çöte gitmiş, daha gelmemiş, yemek yememiş.
He. Sen geldiğimizden haberin yok muydu?
Geldin sana hoş dedim, sana hoş. Hoş geldin.
Ha, dışarıda konuşmuştuk biz seninle.
Ha, ha.
Peki anacığım, köy hayatı nasıl? Köy yaşantısı nasıl?
No işte rezillik.
Sevmiyor musun?
<laughs> Vallahi iyi değil işte. Daima iş iş, çalışma çalışma.
Ne olmalıydı? Köy hayatı nasıl olmalı sence?
Vallahi işte normal geçiyor işte.
Hayır, nasıl olsun köy hayatı?
Köy hayatı işte. Kanı با سرمده نه با پیش نه دورمده آب دره آب گنی دورمده دره.
Pis sular bizim ekinlerimizin arasına giriyor.
Sizin sularınız sağlıklı akmıyor.
Ha, akıyor.
Hayır hayır, pis sular. Pis sular.
Gırlayak suyu.
Pis sular.
Ha, pis sular.
Ha, yani akan pis sular sizin bahçenize, bağınıza
Bostan arasına gidiyor.
Ha, yok al bizim evimin önüne gidiyor.
giriyor.
Bu yana gidiyor, bu yana gidiyor. Sen görmedin mi? Buraya geldim ya.
Yok, görmedim. Özür dilerim, bir dahaki sefere göreceğim.